Bir dakika bir ülke serimizde İrlanda'dayız. Avrupa'nın kuzeybatısında bulunan bir ülke İrlanda. Yaklaşık 5 milyon nüfusu var. 70 bin kilometre karenin üzerinde de yüz ölçümüne sahiptir. Tarih boyunca İngiltere'nin gölgesinde kalmış olan ve tam bağımsızlığına da aslında yakın sayılabilecek bir dönemde ulaşmış olan bir ülkedir. Başkent Dublin ülkenin doğu sahilinde bulunur. Nüfusun da önemli bir kısmı buradadır. İrlanda bulunduğu adanın, ki İrlandalılarca buraya İrlanda Adası veya kimileri tarafından da Britanya Adaları'nın bir parçası olarak görülür. Burası İrlanda Bağımsız Cumhuriyeti'nin de önemli topraklarının bulunduğu ve adanın çok büyük bir kısmını da kaplayan bir bölgedir. İrlanda'nın kuzey kısmı ve güney kısmı alçak dağlık alanlardan oluşur. Ülkenin en büyük, en yüksek dağı Ricks Dağı 1040 metredir. Fakat çoğu dağı 1000 metrenin altındadır. Dublin'den Galway'e kadar uzanan bölge alçak düzlüklerden oluşur. Burada ülkenin en büyük bataklığı da yer alır. Büyük Allen Bataklığı ismini taşıyan bataklık işte tam bu bölgede bulunur. Ülkenin topraklarının 6'da biri bataklıklardan oluşur. Bu bataklıkların çoğu Shannon Irmağı'nın batı kısmında yer alır. Ülkede Shannon Irmağı ile birlikte Liffey önemli ırmaklar arasında, en önemli iki ırmak arasında bulunur. Ülke ılıman okyanus iklimine sahiptir. Tam anlamıyla bir ılıman okyanus iklimi ülkesidir. Tek kara sınırı Kuzey İrlanda ile olandır. Yani Birleşik Krallık'la resmi olarak adanın kuzeyinde kara sınırı bulunur. Ülkenin doğusunda İrlanda Denizi, güneyinde Kelt Denizi, batısında ve kuzeyinde ise Atlas Okyanusu bulunur. Dolayısıyla gelgit etkisinin son derece fazla olduğu, gelgitin etkili olduğu bir ülkedir. Dolayısıyla kıyılarında haliçler çokça bulunur. İrlanda bir ada ülkesi olması nedeniyle bir takım siyasi gerilimlerden uzak kalma politikasını gütse de yanı başındaki İngiltere ile zaman zaman siyasi sıkıntılar yaşamış bir ülkedir.